Selam Selamlıyorum Bursa'ya Dur bakalım şimdi. Şu Rogu bir iptal. Tamam. Tepkikolik efsane abi. Dur izleriz baba. Daha birlikteyiz. Daha erken. Daha ikiye kadar falan buradayız. Yarın da yayınım var. Pazar da yayınım var. Pazara... Yarın bilmiyorum babamın ameliyatına bağlı. Dur bakalım. Haberleşiriz. Plebler adamdır. Aç plebin yolları da. Sözümü tutayım. Bu videoyu izlemişsinizdir ama hepiniz ya. Ama bir de benden izleyin bakayım. Yalanlar, dolanlar. Bir konuşalım, bir konuşalım. Youtuberları ben patlatmak için artık çalışıyorum. Demur'da bir Youtuber. Selam Demur severler. Bugün yanımda Tuğkan, Elren, Gönültaş var ve... Ne yapacağız? At eti tabii. At lan bu neydi? Kanguru eti. Bugün üç farklı şey deneyeceğiz. Sen, evet sen... Hayatımda yediğim en kötü şey. Bak bir kilo morio yerim, Abartma amına koyayım. Ya çok kötü ya. Gerçekten çok kötü. Bak iğrenç. Söyle ben bilmiyorum. Birincisi Avustralya'dan komşumun getirmiş olduğu kanguru eti. Oğlum zehirlenmeyelim harbiden bak. Levent abi beni zehirlemez. Protein. O Ben ona güvenirim. Başka Ondan sonra var? komandoların doğada ateş yaktığı belli olmasın diye üretilmiş. Lemur'u burada kazıklamışlar. Şimdi ben bunu anlatacağım. Diğer o asker yemeklerinin olduğu paketin içerisindeki malzemeyi görünce Lemur'un suratına zaten bakarız. Büyük stiz gelir mi abi? Durun babuş. Gelir gelir. Ateşsiz ateş. Ateşsiz ateş. Ben limon tayfadan bahsetmeyi unuttum. Arka planda da limon tayfa var. <laughs> Yok neymiş? Ram babuçayla domates kesmiş. Ba, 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 ba. <laughs> Bak görüyor musun? Ankara'dan... <laughs> Şu gözlük gözlük akıyor ya. Mert'ciğim üstünü bende unutmuşsun. Şu e, yağmurluğunu. Dedim hani asayım. Markasını bir gördüm. <laughs> Hemen koydum ilanda şimdi. Onlara da bir şeyler deneteceğiz. Ne kadar mutlusunuz bilmiyorum. Kordi yine bir rapçi edası. Mikrofonu vermişler Ahmet'ime. Görüyorsun. Bu alt açıdan çekildiği için bu duruşun sebebi hani fit gözükmek. Holmes bildiğiniz gibi. Neyse izleyelim. Ama, ben sayayım. Holmes, Cordyceps, Rane, Baboli, Burçay ve Ahmet Gezmiş var. Arkada bizim kamp ekibi. Ha, bu arada onlar da kamptayız tempans. biz. Ben kamp vlogunu önce mi yayınlarım ya da kamp vlogunu hiç yayınlamam mı bilmiyorum ama. Bu video sarar bunu bunu koy ya. Sonra arkadan <laughs> arkadan da vlog çakarsın. Boş bir şey <laughs> <hiç> olmaz. <laughs> i̇şte hepsi gelecek. Ve son olarak. Lemur'un gerçek yüzünü anlatacağım size. Sen onu bir merak ettin. Bizim şurada detay kameramız var bak. Ben göremiyorum gözlükten. Ben de çok ha, zor tamam. görüyorum da genel okay. buraya alıyor işte. Ve son olarak Türk askerlerinin yediği asker Oo. yemekleri. Vakti geldi. Çakılır bakayım. Bence ortama çok uygun bir yiyecek. Birkaç asker arkadaşımız, kardeşimiz yazmış. Abi biz onlardan falan komandolar falan biz onlardan kullanmıyoruz. Böyle bir şey yok içeriğinde falan demiş de. Bilmiyorum. Onu bir araştırıp öğreneceğim. Bence de. Şu an bu arada direkt bir öğün yapıyoruz biz. Kampta bir öğünümüz bu. Nasıl Konserve da topum var ya. Bir yedik, bir yedik ama yeri Sıkıntı yok. Sen arka plana mı kitlemek için bunu diyorsun? Çünkü bayağı aldın Nerede kadar ya? Bir şey söyleyeceğim. Bu bir içinde kimyasal karışımla ısınan su bilmem ne falan var mı içinde bunun? Bildiğim. Bak bak o bak. Kahve mavi yapmıyor muydu abi insanlar bununla? Böyle iki tane bir şeyi birleştiriyor fokurdam ya da yemeği pişiriyor onunla. Hiçbir fikrim yok bu arada. Ya. Hiç araştırmadım. Urası abimi izleseydin olurdu. 5 sene önce çektiler bu içeriği. E o zaman biz Çok Yani abi, açacağız izlemiştim. bakacağız yeni muhteşem bıçağımla senin yanında da böyle şeyler söylenir mi bilmiyorum ama hayırdır ya <gülüyor> <gülüyor> bunları biliyorlar zaten ben şunu bir sayayım mı size bilmiyorlar nereden bilsinler <laughs> bilirler abi <Bilmiyorum. gülüyor> yazan çocuğun profiline baktım iki kişi var hatta ikisi de asker yani bayağı. Sosyal medya herkes her şeyi biliyor kardeşim. Bu bıçakları ben gösterdim karınca çiftliğimde. Kaç kişi için acaba? Kaloriden evet, anlarız onu. 5.2 kilo bu arada. Oo. Şey Arkadaşlar 7000 kalori. Bir kişi için ben gibi 7000. <laughs> ben kangureti etiyle başlamak. Oo istiyorum. hadi. O zaman bunu şöyle nereye koyayım? Yere koyuyorum. Daha yer alırız ya. Daha önce yemedin mi böyle bir şey. Kangureti ilk defa yiyeceğim. Çok güzel kokuyor ya. O, böyle bir şey kokusu var. Aktar kokusu var. Evet o Bunu kamera arkasında konuşmuştuk. orada olanlardan. anladın mı onu babali? Bu arada bir şey hareket etti. Ok nerede? Vallahi kokusu arkadaşlar böyle Şimdi çok şey baharatlı. Mi? Ya kurut et bu bu arada. Evet, kuru Kurutulmuş tüm... et. Aşırı baharat kokusu geliyor. Sence Abi normal konserve Bunları kullanmıyoruz. Memoli. tadı hoşuna gidecek bir şey mi ya? Yani? Nasıl tahmin ediyorsun? Ya ben Wagyu'yu beğendim. Kuru et, kuru Wagyu'yu. Aynı markanın. O ne oğlum? Wagyu işte ya et. Pahalı böyle yağlı. O şey değil mi ya? İyi şey, dinleyin ya. burayı. Kobe Wagyu. Kobe. Biz Kobe <laughs> kısmını biliyoruz. Wagyu'sunu bilmiyorum. Bu arada niye ilk ben deniyorum ya? İlk e Ko sen Konuk deniyorum. Deniyorum. kanal senin değil mi? Konuk denerek. Bu eşofmanı da arkadaşlar Bolu'dan aldım. Bir şey Bolu, Bolu'dan tabii içinden bilenler bilir. Meydanda bir Migros var. Yanda çakmacı vardı tamam mı? Baktım bütün Nike'lar, Mike'lar hepsi 150 lira, 100 lira. İki tane aldım. Çok güzel. Beğenmediniz değil mi? Ağzı açık kerim. Çok kötü tadı beğenmedi, ya. Beğenmedi, beğenmedi. Beğenmedi, beğenmedi. <laughs> gel gel ya güzel bir şey deyip niye yemiyorsun gel. gel. Al bu yürü direkt at ağzına ya şey gibi pastırma gibi. Bir kere rahat yenmiyor harbiden sulta sen... gibi ya. Bu arada kaçabileceğinizi düşünüyorsunuz sanırım ama. herkes birer tane alıp yorum yapabilir mi? Tabii. Nasıl ne diyorsunuz? <laughs> i̇y, iy, herkes sıra sıra bir tatsın. Baba. Ya tipler çok orijinal ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Sen, Sen yemişsin yarını. Ben <laughs> yemedim ya yarıya böldük. böldük. Ha. böldük. Ben yiyorum. bu sertlik sinir bozucu. Tespitimi söyleyeyim mi? Böyle aynı hazır köfteler olur ya ucuz. Onu böyle yakarak pişirmişsin. Öyle öyle bir tat var. Ama yenir yani protein. Abi bunun proteini nedir Allah'ını seviyorsan Yedişim ya. Bakayım. Çok yüksektir bu arada. Ya ne 100 gramında 34 gram protein var ya. 100 gramında 34 gram protein az değil bu arada. Ben midem bulanmaz normalde. Çöplük gibiyimdir. Harbi midem bulanmaz. yani gerçekten çok manasız bir şeymiş. Bıçağını test ediyorum. Güzel bıçak. Kobe yedin mi? Evet. Nasıl? Çok güzel. Video lemurum mu? Benim mi? Belli değil amına koyayım. Ben lemura dedim ki iki gün sonra. Dedim oğlum bu videoda dedim seni hiç konuşturmamış olabilirim yani. He diyor öyle olmuş diyor ama çok güzel videoda iyi dedim. Kaç para verdin? Ben vermedim. Kim verdi? Temuçin. <laughs> hiç bizi götürmesin. Kendi evde yaptı İlla ya. İlla sözleşme mi imzal... Sizin ortamlarda <laughs> evlerde kobe mi yapılıyor oğlum? Evet. Olay arkadaş ya. Bak bu, bu güzel. Bu, bunda deneyimlenecek çok şey var. Bir şey diyeceğim. Direkt çerezle başladık. Bence adım adım tek tek paketleri çıkar. Buna zaten YouTube izleyicisi hakimdir. Ama bizim gibi kimse bunu test etmez. Evet. Bak ben tek tek sana çıkartayım bunları. Bence çıkar sırayla Paket deneyelim. Bu, tamam mı? Bence içinde neler var bir görelim. Bak. Ya tuzlu fıstık badem şey var burada. Karışık çerez. Aynen. Bunların tadım yapalım ya. Siz <laughs> arkada bunu... Öyle geçirelim orada döndürün. var. Aynısından. Ama bu, be... bu tek kişilik değil arkadaşlar. Bu bence 3 3 askeri besler. Ondan evet, sonra akşam cuma... bunları çayla gömeriz. Atmayız. <gülüyor> <gülüyor> Buyurunuz. Az önce söylemiştim. Sallama çay var bu diye çıktı. Bu ne? Abi bunun içinde çay var, şeker var. Ondan sonra şu ne? Abi Aa. gör artık sende niye Unity var? Öyle kurcalıyorum ben ya. Aa temizleme bir şeyi, bizim yağlı tavaları temizler mi acaba? Biz kendimizi temizleyelim, gidiyoruz oralarda sürünüyoruz. İçinde ne ararsak var ya. Ya, ya ıslak, ıslak mendilmiş, mendilmiş ya, ben, ben de clean milling görünce özel bir şey sandım. Oğlum çok ses çıkarıyorum. Bu bildiğin çay seti abi ya. Aynen. Islak mendil niye var onu anlamadım. Kaşık lazım olur onlar dursun. Şu kangur etini silinme. O bu arada hala işte. tadı, tadı damağımda ama iyi anlamda değil. Evet. Orman kebabı. Ne diyor? Oy, Alevsiz, ısıtıcı, flameless. Ha bak İlginçte şimdi bak bak. Var bak, o. bak, bak, o. bak İçinde. O Bunun değil içinde lan Var var bekle. E ben bunu niye aldım o zaman? Onu <laughs> ama. <laughs> Lemur bunu bize öyle anlattı ki böyle alevsiz alev. Kor gibi yanıyor ama yanmıyor. Askerler yemeğini pişirirken düşman tarafından görülmüyor falan bir şeylerdi. Ben de sandım ki amına koyayım bir köz. Böyle baya küp küp. O böyle yanıyor ama gözükmüyor sandım. Bildiğin pet çıktı içinden ya bu deneyimlenecek bir şey oğlum. Bu çok enteresan. Ateş ama ateş değil. Sıcak suda bekleterek işte <laughs> şey yapabiliyoruz. Bak orman kebabını buraya koydum. içme suyu. İçme suyu böyle mi? Evet. Böyle ucundan açarsın İçinde beyaz noktacıklar var. Nasıl yani? Şu mu onlar? Su kabarcığı ya şey Aksiyon yapıyorum. Siz YouTuberlar <laughs> şey yapıyorum işte size. <laughs> Oy. Baba bu ne ya? <gülüyor> <gülüyor> Su, lan, işte. Çekiyorum. Oy, ne Tam makarnası. <laughs> buğday makarnası. Buğday makarnası. Böyle sağlıklı değişik Ay. renkli makarnalar yapıyorlar <laughs> ya. Tam buğday makarnası içi. Şey, Lemur de... içten içe gıcık oldu bana orada. Böyle youtuberlara laf sokuyorum ya şakasına. Bana da laf sokmaya başladı işte. Ben böyle bir şeye şaşırdığım zaman bu ne? overreact falan diyor böyle. 3'er tane. Hazır yemek ısıtıcı paketi. Bak senin deneyimlemediğin bu. Şimdi bak bu önünde bir dursun. Sanki paketi ben açıyorum. <laughs> Lemur hoş geldin kanalıma. <gülüyor> Su. <gülüyor> susayan olur illaki kamerayı bat diye vuruyormuşum. Oy lavaş tortilla. Gece lazım unuttuk olur. Unuttuk ya. Lavaş tortilla. Köri soslu tavuk. Ama bunda bir şey söyleyeceğim şimdi bak <laughs> köri soslu korktum tavuğu bunları tadacan ha. Garibim <laughs> Hiç sıfır konuşamıyorum. Bir dursun sanki paketi ben açıyormuşum. Lemonları <laughs> <laughs> bat diye vuruyormuşum. Oy lavaş tortilla. Gece lazım olur. Lavaş tortilla. Köri soslu tavuk. Ama bununla bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak köri soslu tavuk bunları tadacaksın ha. Tamam tatcam canım. Videonun konsepti bu. Tatman lazım. Videonun konsepti bu. Arkadaşlar şurada da karıncalar var. Ben de birazdan oraya. Neyse olayın farkındayım en azından. Bu arada çok iyi yemekler var ha. Domatesli kıyma kavurma. Bu arada Bu <laughs> arada kampta mümkün değil bulamayacağımız yemekler var burada. Yeşil mercimekli bulgur pilavı. Oğlum biz niye yemek mi alış? sen iki tane şunlardan bütün iki gün yerdik ya. Şimdi çok enteresan. Bir de tatlı isteyenler var mı? İçinde tatlı da geçiyoruz. Tabii geçeceğiz. Amına koyayım gittiğimiz yerde de rezil oluyoruz. Niye rezil olalım oğlum ya? Allah Allah ne güzel işte adam yoru yormamışım. İyilik yapıyorum arkadaşıma. Bak baba. Krem peynir. Onu. Krem, krem peynir. peynir. Krem peynir. <laughs> pirinç pilavı, düz. Pirinç pilavı, pirinç pilavı. Su. Bak bu işte olay. Bunu arıyordum. Isıtıcıları bunun içine koyuyoruz. Aynı zamanda bunun içine yemeği de bırakıyoruz. Aynen. Bunun içine bıraktığımız yemekler bununla birlikte ısınıyor. Su koyuyoruz bir de içine. Bırakın. Evet 100 ml de su koyuyormuş. Tamam o zaman gel yapalım bir tane. Bence pirinç pilavı tadı oldu. Bak tarsak <laughs> tam 100. Ben güveniyorum. <gülüyor> <gülüyor> Kes burayı. <laughs> Kesme burayı. İki su oldu tamam. Şimdi suyu koyduk ısıtıcı atacaksın içine. Evet Isıtıcıyı dikkatlice açın diyorduk çatırt diye attı ya. bunu yırtma diye söylüyor. <laughs> Kapat şimdi şöyle bir salla. Su ile temas eden ısıtıcı yaklaşık bir üç dakika içine reaksiyona girer ve 10-15 dakika sonra içindeki yemek ısınmış olarak yemeğe hazır hale gelir. Ben sana bir şey mi? Kampta inanılmaz faydalı bunlar. Bunlar dışarıda satılıyor mu? Gidip alabiliyor musun? Ben Kafam internetten alayım. aldım. Ve satılıyor. Kaç Hatta parayı şey... aldın bundan? Kaç para mesela böyle bir şey biliyor musun? Baba. Yani nedir böyle? 300 mü? 300, 500 mü? 500-500 bir şeydir 500 yani. Mı? Bunlar bak çilek reçeli, süzme Bunlar çiçek çok balı. Oğlum, çok güzel şeyler var içinde. <laughs> Ahmet'e bak at at diyor orada. Çiçek reçeli atıyorum oraya hop. Çiçek balı yine. <laughs> Nasıl tadı? Bence güzel biliyor musun? Böyle aşırı bayık reçellerden değil değil mi? Mükemmel bence. Uy, bala bak. Çok güzel. Vallahi her şey çok güzel. Aa çok hafif ısınmaya başlamış ama çok evet. az şu an. Birazdan fokur diyecek o. Bir arkadaşlar. Şey Mert o. Şöyle bir daha at. Evet yok mu bundan başka ya? Var. Ha ondan yok. Bunun içinde olabilir mi? Bence benzer bir şey çünkü bu. Bence ne yapalım biliyor musun? Bunları bunun içine yığayım hemen. Buna geçelim. Osa da bu da olsun. Oy yalnız ben bayıldım menüye ya. Bitti mi bu arada? Bitti. Menümüz bunlar. Bu da şey ısınmayı bekliyor. Sesin az geliyor arttır siktir et. Diyor. Bu arada onu beklerken ellemeyin diyor. Isınıyor mu peki şu an? Yok. o zaman bıraktım. Aa! Oh! Çay demleme poşeti. Yani başka bir adı yoktur herhalde. Aynen. Aslında tamam. öyle düşünme. Bunun içine suyu koyuyorsun. Bunu da onun içine onun için bırakıyorsun. Yapıyoruz. sıcak suyun Yeme oluyor. Yemeğin yanında ister sıcak su, çay da var. Bakın. Onların etkileşimi şimdi zamanında hayvanlar için de kullanıldık bunu. Sürüngenler ve örüngenler için. Böyle yapıştırırsın. Fıçı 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 yaparsın. Pardon fıçı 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 yaparsın sonra yapıştırırsın. O ısınır. Reaksiyona girer. Ama Uras abinin videosunu izlediğim zaman böyle bir şey yaptığını hatırlamıyorum. O yüzden direkt içine attım. Ne bileyim ben etkileşime sokmak gerektiğini yani o alttaki ısınmayınca anladım mevzuyu. Var diye Çay da var. Çıkmıştın. Bak ben şimdi şu burada kahve de vardır. Hap şu... mı o ne o Hap değil bu. Neydi tatlandırıcı o mu acaba? Aa, temiz su yapıcı. Nasıl ya? Add one tablet to one liter of clear water. Leave... Yok lan ben götüm attım Bir şey diyeceğim. Şunun içine su koysana. <laughs> Koyayım. At tableti de baba. <laughs> Şu an çok az ürkütülüyor. Ben bunu deneyeceğim ya. Komple erimeden. Dur oğlum deneme ne olduğunu bilmiyoruz ya. Ya içine absürt bir şey koymuş olamazlar bence. Bir de diyor 30 dakika bırak diyor kullanmadan önce diyor. Hmm, hiçbir şey olmadı. Mineralli su tadı var biraz ama normal suyun tadı da öyle olabilir. Sakın demeyin. içmeyin diyor bir de. <laughs> Bu da bizim sana hediyemiz. Bir adama neler aldım gitmiş tencere almış ya. Kaç para sen biliyor musun? <laughs> Tava mı lazım sana? Ne lazım Size şimdi? Size sadece bu lazım bence. Tamam. Yani bir tane daha yiyecek şey yapmış olacağız. Aynısından sende de var. Dün valizi karıştırırken gördüm. Evet var. Şimdi o sorgulasın. Nereden biliyor? Ben haberim var. Haberi varmış. Öğrendim. Ha. Ya pahalısından almışsınız ha. Bendekinde böyle şeyler yok. Ee, ne sandın? Değil, beğenmiyorsun. <laughs> Önce yiyeceği koyun diyor ama, bence biz ilk önce bunu koyalım. Lan bu da mı yemek ısıtmak için? Evet. Yani alefsiz, ateş nerede? Alevsiz ateş diyor işte. Burada fark ediyorum bak şimdi. Bak onun boktan bir şey olduğunu burada fark ediyorum. Önce yiyeceği koyun <laughs> diyor ama, bence biz ilk önce bunu koyalım. Lan bu da mı yemek ısıtmak için? Evet. Yani alefsiz, ateş nerede? Alevsiz ateş diyor işte yani. Ulan bir kettle da mı alevsiz ateş? Hayır <laughs> <laughs> yani çok böyle ben daha büyülü bir şey bekliyordum hani böyle. Hayır ben zaten onun içinden, bundan çıkınca üzüldüm ya. Lan bu aynısı. Evet. Bu 7 dakikada yapıyor. Ha. Bir o tane de tamam, bir Şey, yapalım abi. bak bak şu en altta onlar. Köri soslu tavuk var o da mesela. Olur. İşte olur. Orman kebabı mı, köri soslu tavuk mu? Ya at hepsinden yiyeceğiz nasıl olsa ya. Yani. Atıyorum bak suyu için emin misin? At at. <laughs> i̇şte. Yani ben bundan nasıl bir şey bekliyordum söyleyeyim sen ilk söylediğinde. Kömür gibi bir şey özel. Yakınca sıcaklık veriyor ama gece belli olmuyor. Tamam bak ben de bunu Bu bir, şeye, bir su ısıtıcısı lan. Yurt dışında gördüm tamam mı? Flameless Flame adı. Tamam Flameless. işte bak tam bir pazarlama taktiği. Ondan sonra görsele bak. Sanki böyle özel bir şey yapıyormuş gibi. Böyle... Bilindiğin adam pilav yiyor lan orada. <laughs> yani ama Hayır, bak Ama eliyle bir şey... Ağzına sıçmışım ne burada <laughs> Ya. yapıyormuş gibi evet. falan. Ama aslında hiçbir şey yapmıyoruz. Burada ben clickbait'i yemiş. 6000 lira verdim ben bana. Ne? <laughs> Şaka yapıyorsun. Şaka yaptım bu. Bu kadar yüksek tepki beklemiyordum. <laughs> Ama bir şey bu zaten 50 liradan fazla bir şey olamaz. Ya bir 40-50 dolar verdim şimdi şey yapmaya. Ne? <laughs> Halbuki o paraya hem bunlardan hem de yemek alıyormuşum. Oğlum sen bundan alsaydın biz alışveriş yapmayacaktık. Alışveriş yaptık 3000 lira tuttu lan. Harbiden. Harbiden ya. hayır, hayır, hayır. Bir ısınma bir şey var mı böyle bir? Baba hiçbir şey yok. Harbiden. Ben bunu etkileşime sokayım mı? Benim çektiğim kamp vlogunda şey var. Holmes'ün bir sahnesi var. Orayı bekleyin. Bu alışverişin sonucuyla ilgili bir durum. Abi selam benim iPhone 8'im var. Senin ona rağmen abone Telefonu yeniliyordum. Yeni telefon şu an abone yenilmek istiyorum. Ne yeni, zaman abone olmak istiyorum? Mobilde abone butonu çıkmaz. Linkine tıklaman lazım. Ünlem abone yaz. Ne oldu? Isıtıcı ambalajın... Etkileşim al baba. Ben bunu etkileşime sokayım mı? Ne, ne oldu? Isıtıcı ambalajın dikkatli çıkarı ve ısıtma poşetinin tabanına... <laughs> ne Elim yandı. Tam girmiş reaksiyona. <laughs> Yapacağım. Eklentiye sıçayım ya. <laughs> Isıtıcı ambalajın dikkatli çıkarı ve ısıtma poşetinin tabanına... Lanet olsun. Elim yandı. Tam girmiş reaksiyona biraz sert yapınca demek. Oo bak bak. Memur için dokun, çok zor zor oğlum de video çekmek yani. Adam sigara, küfür hepsine karşıya Videolarında adam şey oluyor böyle geriliyor yani. Çalka. Oha. Baksana adamın Çalka. eli yandı oha dedi ve bana bak. Ya, ne diyorsun? Değil tabi orijinali de o. <laughs> bak bunda reaksiyon Çalka. Oha. Çalkalamak <laughs> gerekiyormuş demek. Biz Türkler niye böyleyiz acaba? <laughs> Bak bunda reaksiyon başlamadı. Sokayım mı? Ben denedim bir ama. Ummadığın evet. yerden yapacaksın onu bak. Şaşırtacaksın. <laughs> bak. Salam galiba. Ya ha? ciddi olamaz. Evet evet. Elini koy bir bekle biraz ısınıyor şimdi. Ya ben o kadar salladığım şey yaptım. <gülüyor> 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 Buharları görüyor musun? Bak... Sesi kes. Bu, Bunun... çok hızlı buhar çıkartmaya başladı bu bu arada. Durdu durdu. Elin yanmıyor mu artık? Ha? Buharlar falan aşırı iyi. <gülüyor> ya <gülüyor> aşırı iyi. <gülüyor> ya <gülüyor> <gülüyor> ya yayıncılar böyle sürekli overreact gereksiz. Bak, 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 <laughs> ya, gereksiz overreact falan diyor yayıncılar diyor lan. Biz ne lan biz canlı yapın adamlarız. Bir insan overreact bak sıfatıma. Biz miyiz lan o? <laughs> Derken <laughs> ne? <gülüyor> Nasıl? Bu arada 6 vs 1'im ve ormanın içindeyiz. <laughs> ama bir şey 6 vs 1 ama bizi gece uyurken kim kolladı? Sen kolladın. <laughs> ama ya. ne korktum ne? Yani şey böyle korkmadım da sürekli gergindim. Ama şey arabanın içindeyken değil dışarı çıkıp mesela. O mevzu şu lemur bir yerde erken uyudu. Bize ben de dedim ki hani nöbetleşe döndürebiliriz bazı şeyleri. Hani herkes uyumak zorunda değil aynı anda. Hepimiz uyuya kaldık. Lemur uyandı. Yani biz uyumaya yakın uyandı. Burası benden sorulur dedi tamam mı? Salın beni. Story falan atmış ben koruyorum diye. Etrafa bakıyorum böyle küçük alan görebiliyorum ya. Çıt duyayım bir anda böyle şey oluyor. Nereden? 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 <laughs> Bu arada herkes uyurken yalnız oturmak da kasar adam ha. İşte o kastı zaten. Biraz daha reaksiyona sokayım. <laughs> Bu bildiğin pirinç pilavı. Bayağı. Hatta be, çok beyaz. Servis edeyim mi? Ya tadalım. Ya bir, bir kaşık tadalım ya. Tabağa koyup kirletmiyorum. Şov yapmayalım aynen, ya. Hiç gerek yok. Al kardeşim benim al. Yapıştır. Bir kere çok sıcak değil şu an. Öyle hissediyorum. Yok tam yenecek seviyede. Biraz daha beklese daha iyi olurmuş. Pirinç pilavı da biraz Kameraman kaliteli. Artık. Evet. Buna bir ketçap sıkarsın daha baba. Ya da şu nohutu mohutu bir şey. Onu bilerek söyledim. Pilava ketçap mayonezciler takıntılılar gelir diye söyledim ha. Onunla karıştırdın mı mercimek falan bu da her şey söyleyeyim var. Suyu mu az? Pirincin yapısı mı? Sen daha iyi bilirsin de. Abi ne ne? Al burada temiz kaşığımız var. Ben temiz kaşık. Dersiz bu daha olmamış ki. Ama bu zaten, Ama pişmiş, zaten mi? Pişmiş. Isınması lazım sadece. Isınmamış yani. Ha evet. Bu yenir. Bunu atmayalım. Bunu yeriz. Ha hepsini yiyeceğiz ya. Ama tadı güzel ya. Tadı güzel. Bu neydi? Ne koyduk içine bunu? Orman Tadları kebabı. çok güzel. Orman kebabı mı bu? Ulan bunu yazık etmeyin. Bu iyice ısınması lazım. Ne yapalım biliyor musun? Bak suyla bir tane daha paket atarsak bu bayağı ısınır. Aynen öyle. Bu yöntemler bu arada doğru değil Yani. Biz şu an random takılıyoruz öyle buna hakim olup bilip de ne yapıyorsun? Eyvallah Egeciğim yani. sen Eyvallah de bende. Doldurayım hatta. <laughs> Burada farkında olmadan bomba yaptım. Ben onu reaksiyona sokacağım yüksektim onu atmadan önce bir tokatlamak lazım. Vur şimdi. Oha niye bak, öyle bak, oldu? Bak, bak. Harbi çılgın etkileşime gir. Oha! Oha! oha. <gülüyor> <gülüyor> bu arada belim böyle. Yani bu ki iyi halim yani. Daha da indim aşağı sonrası. Yok oğlum o delikleri var patlamaz. <laughs> bu arada Tuğkan iki gündür ben sakatım. Belim sakat. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Gayet sakat kalktım oğlum. Belim eğik zıpladım zaten. Oğlum bunlar hep senin videon için lan. <gülüyor> Tabii sen. <laughs> ya dico. Hangisi önce? Önce bu. Ta şey, neydi? Orman kebabı mı? Neydi o, bu? O orman kebabı Tuttuk burada değil mi ya. ya? Bakayım bu neymiş? Ha, soslu tavuk. tavuk. İyi, iyi, iyi. Açıyorum. Açar. Şey. Mesela çok enteresan değil mi abi? Tavuk. Ben kalmış tavuğu yiyemem. Abi video çekirken Boğazda bir şey mi var sanki? Hastaymışsın gibi? Yok lan hasta değilim. O sigaradandır. O. Şey diyeyim mi bayağı restoranda söylediğim körü olsun. tavuk gibi gözüküyor bu. Tat bakayım önce. <gülüyor> <gülüyor> Oo. Şöyle bir ortamda bu yemeği yapamazsın. 10 numara. Tadın tadın. Gönlün, Gayet yenir abi mis gibi. Gayet güzel. Normalde bu bayağı yenir ya. Yani bu kadar süre bekliyorum. İpsiz sıraya dizilmiş yemek bekleyen çocuklar. <laughs> Dediğini söylemesen anlamazsın. Bunun üstüne de o pilavı dökeceksin. öyle köşeden bir anda o da bulanacak. Yiyeceksin abi işte. O kadar sıcağı mı? Sana bir şey söyleyeyim mi? mi? Kemik yanmış mı? Kemik <laughs> yanmış galiba. <laughs> Şu an ne olduğunu anlamam? Bu nasıl gözüken bir şey normalde? Tas <laughs> ben... Bunu beğenmedim. Tas kebabı o. Et yemeği böyle sulu. Abi patatesli falan yani, oluyor işte. Tamam amta amta yiyorsan. Tamam, anladım ne oldu. Dağda taşta tepede kokuyor. yiyorsan. Hep güzel önden de. bana denetiyorsun. Yok ben hani sen deneyimle değil. Buna ekmek banacağım. Ekmek getirmeyi unuttuk. Ekmek getirmeyi unuttuk. İşte yazmışlar altına. Tortilla vardı orada diye. Çok güzel giderdi. Eti mi yedin patatesi mi? E, patatesi yedim şimdi etten yiyeceğim. Ya patatesinde biraz beklemiş bir var. şey var. Ee, ya da patates çok lezzetli değil. Ama ne olursa olsun sen görevde, operasyonda, dağda, mağda bunlar çok iyi yani. Aynı presi, düşünüyoruz anlamda. ya kardeşim. Asker normal senin askerlik yaptığın yerdeki yemeklerden iyi mi? İyi. Kesinlikle iyi. Acemilik yaptığım zaman da hazır yemek geliyordu. Hmm. Onlar güzeldi. Ama usta birliğinde oradaki asker çocuklar, kardeşlerimizden biri yapıyordu mesela. Ben ilk defa tarçınlı pilav öyle yedim. Tarçınlı pilav yapmışlar. Bazı yörelerde çok yaygınmış bunlar. Sorma bana, askerlik sorma. Selam. Ama zor yedim mesela. Ama açken yiyorsun. Oradaki o çocuğun e, lezzeti, el lezzeti ve ne kadar iyi aşçı olduğu ile ilgili yani. Bizim Diyarbakırlı bir çocuk vardı. Lahmacun ustasıydı mesela Diyarbakır'da. Böyle kurban bayramı dönemi çıkan etlerden ona veriyorduk. Bütün askeriye bizim bölgeye dağıtıyorduk. Lahmacun pide yapıyordu. Öf. Ama genel olarak çok güzel. Körü... Bu arada körüs tavuk çok iyi. Bu bayağı iyi. Ben hatta ondan bir tane daha bir göreyim. Sen yapıştır. Ya. Genel olarak... Gerçi Güzel. bayağı yorumumuzu yaptık da yani daha ne olsun kafasının Videodaki ben. en lezzetsiz tek şey var az önce bir arada da konuştuk onu. Kanguru eti arkadaşlar. Mide bulandırıyor yani. Allah'ın gücüne gitmesin. Çok kötü. Onu getiren komşum şey dedi bana. Avustralya'da yaşayan Türk. Orada dedi restorana gidiyorsun. Sana dedi yani bufalo, timsah, kanguru ve sanırım bir de normal dolar. Dördünden böyle deneyim tabağı getiriyorlar dedi. Ve hani hepsi yemek öyle kuru değil. Belki yemek hali güzel olabilir bak. Timsah masıldır. Sen yedin mi timsah? Yemedim. Ama çok istiyorum. Evet timsah güzeldir bu arada. Tamam bu konuyu kapatalım <gülüyor> arkadaşlar. <gülüyor> evet biz genel olarak beğendik. Asker için muhteşem. Bizim şu an yaptığımız kampta 10 üzerinden 8. 8, 9, 10 çıkar ya. Değil mi aslında baktığın şey? Baktığın zaman kolaylık anlamında da çok rahat. Değerli evet. topluluk anlamında da çok rahat. Harbiden düşündüğünde mesela kamp yaparken at paketlerin içine. O 15 dakika süreçte işte ateşi ağırla bir şey yap. Ben şöyle düşünüyorum. Biz buraya gelirken 10 tane alışveriş poşetiyle geldik. Şundan 2 tane getirsin. Bunu söyledin oğlum az önce. Şeymişiz. 2 günümüzü çok rahat geçirirmişiz. Her tamam. şeyiyle hem de. O açıdan. Kompak anlamda da çok güzel. Ben ürünü bu arada neredeyse 2 yıl önce almıştım. O yüzden linkini bulabilir miyim bilmiyorum ama merak edenler için bulabilirsem linkini bırakırım. Konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum. İşte... Bırakmış mı? Teşekkür ederiz paylaştığın için yemeğinizle. Herkesin Bakarsın. linki başlığa sığmayacağı için onları açıklama bölümüne bırakacağım. <gülüyor> <gülüyor> bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorum. <laughs> <laughs> hoş geldin Candu. Vallahi güzel olmuş video ya. Samimi tatlı video işte. <gülüyor> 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 Kinosu izlenmeyen askerim. Suriye ve Irak operasyonuna katıldım. Böyle bir komandoya da askeri bir paket görmedim. Saygılar. Arazide serum içmiş birisi olarak saygılar. O o ısıtıcılarla ve pet şeyle az patlayıcı yapıp arkadaşların aklını almazdık. Almadık ya da. Isıtıcının içinde karpit var. Bizim yörede sönmemiş kireç derler. Bu arada ben de türlüsünü severim. Heytborn ve TV mi? Ne var orada? Aynı kişi on Tukan abi kart sahnesi ve patlama sahnesi de kopacak kesin demiş. <laughs> Neyse güzel video valla. Evet. Başka video atmış mı Lemur? Atmamış. Ha bir de bu var. Bu zaten o kesidi değil mi bunun? bunu atmıştım. Bu neydi? Bu ne? my words. <laughs>